Arkadaşlar merhaba, Seyit Yalçın Matematik Matematik kanalında yine beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu bir e, türev sorusu yine. Yalnız bu türev sorusu türevin geometrik yorumu ile ilgili bir soru. Soruyu çözebilmek için yine bazı kök bilgilere ihtiyacımız var. Her zamanki yöntemle önce o kök bilgileri anlatıp daha sonra soruya geçiş yapacağım. Şimdi başlıyorum. Şimdi biz türevin geometrik yorumu ile ilgili soruları çözerken temel bilgimiz şuydu. Önce en temel bilgimizi bir göstereyim. Bak, bir tane f fonksiyonum var. Ben buna bir tane t çizersem, bir tane x bire y bir noktası olsun şurası. Bu teğet de y eşittir mx artı n doğrusu olsun. İşte bu teğetin eğimi fonksiyonu bu noktada çizilen teğetin eğimi fonksiyon bu, e, o noktadaki türevinin değerine eşit. Yani f'in türevinde x bir eşittir m değerine eşit. Şimdi m dediğim şey burada bunun orijinden geçmesi tamamen bir tesadüf. Şimdi peki bizim eğrimiz şöyle bir şey olsa, y eşittir şu fx'in kendisi mx artı n formunda olsa, benim buna P noktasında çizeceğim teğet nasıl bir şey olurdu? Bunun kendisi zaten doğru olduğu için bizzat teğet diye çizdiğim şey ta kendisi olurdu. Zaten ben f'in türevinde x'i alsam ne olur? X'e göre türevini aldığımda m görürüm. E gerçekten de bunun eğimi ne? M. Tamam. Bu bilgiyi aklımızda tutuyoruz bir. Yani doğrusal bir fonksiyonun kendisine bak bir, ta-, bir tane teğet çizdiğim zaman çizdiğim teğet bizzat zaten kendisi oluyor. Şimdi bu da neye eşit? Eğim dediğim şey şuraya alfa dersem eğim dediğim şey tanjant alfa eşit. Hangi alfaya? Ben bir tane doğrunun x ekseniyle yaptığı iki tane açı var. Bak şuraya x'e yazayım. Bir sola bakan bir de sağa bakan. İşte x ekseninde yaptığı sağa bakan açının tanjantına eğim diyorum herhangi bir doğrunun. İşte bunları aklımızda tutalım. Kök bilgilere devam ediyorum. Eğimle ve doğru denklemiyle ilgili temel bilgilerimizi bir tazeleyelim. Şu bak. Şu doğruya bakın. Bir de şu doğruya bakın. Ben bu doğrunun eğimine bakarken bu açıya değil sağa bakan açıya bakacağım. Bu doğrunun eğimine bakarken bak bir sağa bakan bir de sola bakan. Şu sola bakan açı, şu sağa bakan açı. Her zaman bir doğrunun x ekseninde yaptığı sağa bakan açının tanjant değerine bakıyoruz. Bu bize bir sonuç getiriyor. Şimdi dikkat et. Buradaki şu alfa, tanjant alfadır senin eğimin. Dar açı olduğu için pozitif tanjant alfa. Yani eğim Pozitiftir. Bu bir. Buradaysa bak bu açı dar açı ama şu açı geniş açı. Beta diyeyim. Bunun eğimi tanjant beta. Beta geniş açı olduğu için, ikinci bölgede olduğu için eğimi negatif. Yani şu doğrunun eğimi negatiftir. Bir doğrunun eğiminin pozitifine negatifine sağa doğru bakan açının geniş ya da dar oluşuna karar veriyorsun. Buradan son bir geçiş yapacağız. O da şu. Bak. Şöyle bir doğru çizeyim ben. Mesela şurası eksi dört, şurası da eksi üç olsun. Bu doğrunun eğiminin pozitif mi negatif mi olduğunu şu değerlere falan bakarak karar vermiyorsunuz. Şimdi şu doğrunun x eksenine bak, x ekseninde yaptığı açı ne bunun? İki tane var. Ama sen sağa bakana bakacaksın. Sağa bakan bu açı dar mı geniş mi? Geniş. Demek ki eğim negatif. Tamam mı? Peki eğimi bulalım. O da şu açının tanjantının negatif değerlisi. Şu dar açı. K açısı. Bunun tanjantı ne? Bak. Tanjant K ne? üç bölü dört. İşte o zaman eğim ne? Negatif olduğu için eğim eksi üç bölü dörttür diyorsun. Güzel. Eğimle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdi de size üç saniyede doğru denklemi yazmayı göstereceğim. üç saniyede yazacaksınız. Tamam mı bundan sonra? Şimdi bir doğru denklemini şöyle formüle edebiliyoruz. Y eşittir mx artı n. Y yalnızken x'in katsayısı eğimdi, m'ydi. Peki n neye karşılık geliyor? Ben şimdi bir tane doğruyu çizdiğim zaman, bak şöyle çizeyim. Şurada x eksenini kestiği yeri görüyorum. Şurada y'yi kestiği yeri görüyorum. Bak x'e sıfır yazdığımda burada ne oluyor? Y eşittir m çarpı sıfır artı n'den n'yi görüyorum. Yani n dediğim şey bunun y'yi kestiği yer. Harika. Yani şu doğru denklemini şu formda gösterdiğimde m dediğim eğim, n dediğim y eksenini kestiği yer. Şu anda size eksenleri kestiği yer bilinen bir tane doğrunun denklemini üç saniyede yazmayı göstereceğim. Benim öğrencimsiniz artık, siz de üç saniyede yazacaksınız. Tamam mı? Takip et. Önce bir defa anlatarak yapacağım. Ondan sonrası anlatmak yok. Bam diye yapacaksınız. Şurası dört, şurası üç. Şimdi şu doğruya bakınca ne göreceksin? bir. Eğimi pozitif mi negatif mi? Hemen sağa mı bakıyor sola mı? İki tane geniş açı mı dar açı mı? Bak sağa bakan açı. Geniş açı. Demek ki eğim, eğim negatif. Güzel. Şimdi eğimi yazıyorum bak. Benim doğru denklemim y eşittir mx artı neydi? M ne burada? Şu açının tanjantı ne? Karşı bölü komşu. üç bölü dört. Eksi mi? Eksi. Çünkü sağa bakan açı eksi. Şimdi artı eksi üç bölü dört çarpı x artı bir şey daha lazım. O ne? sıfır koyunca ne çıkıyor bu doğru?
üç oluyor değil mi? Demek ki sıfır koyunca üç olacaksa şuraya da üç yazdık. Al sana doğru denklemi. Ha diyorsan ki ben kesirlerden hoşlanmıyorum. O zaman çok kolay. Her tarafı dört ile çarp sen de. dört y eşittir. Bak dört ile çarpınca eksi üç x artı on iki. Al. Bu da kesirsiz mesirsiz yani. Şimdi bak bir iki tane örnek göstereceğim. Hemen hızlıca iyice içselleştirin. Şimdi bu örneğe bakalım hızlıca. Bak. Sağa bakan açı pozitif mi? Pozitif. Demek ki eğim pozitif. Şimdi yazacağım. Y eşittir. Şu açıyla şu açı aynı. Bunun tanjantı ne? Bak bir bölü üç. bir bölü üç x artı diyeceğim. Peki artı ne? X, y ekseni nerede kesiyor? Eksi birde. sıfır koyunca eksi bir. Demek ki artı değil. Şuraya eksi bir yazıyorum. Al sana doğru denklem. Artık biliyorsun. Sen de bakar bakmaz yapacaksın. Y eksi y bir m çarpı x eksi x bir filan. Doğru denklem yazma formülü yok. üç saniyede böyle yapacaksın bundan sonra. Tamam mı? Bitti. Şimdi gelelim türev sorusuna. Zaman geldi. Şimdi sorumuzu bir okuyalım, anlayalım. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunun anlık değişim oranı sabittir. Anlık değişim oranı ne? Birazdan konuşacağız yeniden. Bu fonksiyonun eksenleri kestiği noktaların orijine uzaklıkları iki birim ve dört birimdir. F fonksiyonu daima azalan bir fonksiyon olduğuna göre f altının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi burada kritik iki tane kavram var. Ben çizdim bunların altını. Bir, anlık değişim oranı ve bunun sabit olması. İki, fonksiyonun daima azalan olması. Şimdi kök bilgilerimiz şunlar. Bir fonksiyona bir noktada çizilen teğetin eğimi o noktadaki türevdir. Bir, bu türevin birinci tanımı. İki, bir fonksiyona bir noktada çizdiğiniz o teğetin eğimi var ya, fonksiyonun anlık değişim oranıdır. Anlık hızdır yani. Yani şurada diyor ya, bunun anlık değişim oranı sabittir demek bu fonksiyonun o noktadaki türevi sabittir demeye gelir. Şunu diyeceğiz. F'in türevinde x sabit. Bunu not alıyoruz. Bir, birinci bilgi. İki. Şimdi devam edelim. Eksenleri kestiği noktalar f'in iki ile dört. E, orijine uzaklıklar. Bir de ne diyor? Fonksiyon daima azalan. Ha. Şimdi bir fonksiyonun türevi nasıl sabit olur? Şöyle sabit olur. Eğer o fonksiyonun kendisi fx dediğim fonksiyon doğrusal fonksiyonsa türevi ne olur bunun? Sabit sayı olur. F'in türevinde x m. Güzel. Şimdi ikinci bilgi. Arkadaşlarım, bir fonksiyonun bir noktadaki türevi pozitifse fonksiyon artandır. Türevi negatifse fonksiyon azalandır. Şu, şu diğer bilgimizi yazalım bak. Bu birinci bilgimiz. İki.
F'in türevinde x eğer pozitifse f artan, f'in türevinde x negatifse bir aralıkta f azalandır. Neden? Bak o da şundan. Artan bir fonksiyon gör şöyle. Şöyle. Buna ben t çizdiğim zaman ne olur? Bak artıyor. T'nin eğimi ne olur? Şşt. Sağa baktığı için o noktadaki türev demek f'in türevin de şu x bir diyorum pozitif olur. Artan olan aralıkta türevi ve teğetin eğimini pozitif görürüz. Azalan aralıkta da teğetin eğimi aynı şekilde negatif olduğunu anlarsın. Güzel. Şimdi verilen şeyi bir daha yorumlayalım. Şimdi ne diyor? F fonksiyonu daima azalan. O zaman f'in türevi ne olacak? Negatif. F'in türevi ne? M. Demek ki m'nin negatif olduğunu söylemeye çalışıyor burada. Elimizde şu anda kök bilgilerimiz şunlar. Türevinden dolayı eğiminin negatif olduğunu bildiğimiz bir fonksiyonumuz var. Ve bu fonksiyonun eksenleri kestiği yerler orijine uzakları iki ve dört birim. Orijine uzaklar. Senaryoları yazıyoruz şimdi. Şimdi az önce eğimle ilgili ne anlattım ben? Eğim negatifse sağa bakan açı geniş açı olacak. Senaryoları yazıyorum bak. dört senaryo var aslında. bir. Demek ki şöyle olabilir. Bura iki, bura dört olabilir. Başka? Tersi de olabilir. Bura dört, bura iki olabilir. Bak eğim negatif görüyor musun hep sağa bakan açı. Orijine uzaklar iki ile dört diyor ama hangisi iki hangisi dördü söylemiyor. Diğer senaryoları yazalım. Şöyle de olabilir. Bura eksi ikidir. Bura eksi dörttür. Bak sağa bakan açı gene geniş açı. Başka? Bir tane daha var. Bir de onu yazalım. Ya şöyleyse? Eksi dörde eksi ikidir o zaman da. Şimdi bu dört senaryoda ben ne dedim size? üç saniyede biz bu fonksiyonun denklemini yazacağız demedim mi? Yazıyorum. Al. Bunun eğimine şimdi iki bölü dördün eksilisi. Hepsinde eksi. Eğim eksi bir bölü iki x değil mi? Bak şöyle yazayım. Fx eşittir eksi bir bölü iki x. Şu da y'yi kestiği yer artı iki. Birinci senaryo. Tamam. Şimdi şuna bak. Eğimle dörde iki. Ama eksiydi. Eğim eksi iki x. Artı burada dörtte kesiyor. Artı dört yazdım. üç. Buradan bakıyorum bak. Gene eğim negatif. Şuradaki tanjant değerine dörde iki iki. Fx eşittir eksi iki x. Y'yi kestiği yer eksi dört. Üçüncü senaryo dört. Dördüncü ne? Bak gene eğim ne olacak? Şunun bak ikiye dört bir bölü iki. Negatif olduğu için eksi bir bölü iki. X. Y kestiği yerine eksi iki.
Al sana dört senaryo. Şu anda fx fonksiyon için dört tane senaryo buldum. Şimdi artık soruyu tamamlıyoruz çözümü. Evet, sildik, şimdi devam ediyoruz şurada bak. Şimdi dört tane senaryoyu gördük. Fx için bu, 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 bu dört tane senaryo var. Yazalım. Birinci senaryoda f altı ne olacak? Bak şuradan başlayalım. Eksi bir bölü iki çarpı altı artı iki. Ne oldu? Eksi üç artı ikiden eksi bir. İkinci senaryo bak şu birdi. Şimdi şuna iki diyelim. İkinci senaryom neymiş benim ikinci senaryom? Söyleyeyim. Eksi iki x eksi dört. F altı eşittir. Eksi iki çarpı altı eksi dört. Eksi on iki eksi dört yani eksi on altı. Üçüncü senaryom şu. Fx eşittir eksi iki x artı dört. F altı eşittir. Eksi iki çarpı altı artı dört dersem eksi sekiz. Dördüncü senaryom fx eşittir eksi bir bölü iki x eksi iki. Yani eksi bir bölü iki çarpı altı eksi ikiden eksi üç eksi iki eksi beş. Bu dört tane değeri topluyoruz şimdi. Eksi bir, eksi on altı, eksi sekiz, eksi beş, eksi otuz ediyor. Sorumuzun cevabı eksi otuz. Sevgili arkadaşlarım, bu soru meb kazanım testlerinden bir soru. Sorunun cevabı şıklarda bulunmuyor. Soru, e, soru doğru bir soru ama cevabı yok şıklarda. O açıdan hatalı. Şimdi yaptıklarımızın üzerinden hızlıca bir geçersek otuz saniyede. Olay şu. Bu soruyu kavramak için bir, anlık değişim oranı ne demek bileceksin. Anlık değişim oranının türev olduğunu, buna karşılık geldiğini bileceksin. İki, türevin sabit olmasının fonksiyonun kendisinin doğrusal olduğu anlamına geldiğini bileceksin. Bir de doğru denklemi nasıl yazılır bunu bileceksin. Doğru denkleminin eğimi ve y'yi kestiği yerle basitçe yazılabileceğini bileceksin ve tıkır tıkır çözeceksin. Bu sorumuzun çözümünün de böylece sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım.
نظرة سدي اسمرني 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 اسمر اسمرني يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي.